Kanalıma hoş geldiniz. Değerli yazarımız Gamze Tanrıverdioğlu'nun kaleme aldığı Mavi Elmas adlı kitabımızın 8. bölümüyle karşınızdayım. İyi seyirler diliyorum. Beğeni ve like'larınızı lütfen gönderin. Hastalığımın başladığından bu yana bir sürü kusur ile hayata tutunma çabam devam ediyor ve bu hastalık ile mücadele ediyordum. Tedaviler ve iyi bakım sonrasında güzel ilerleme kaydetmiştim. Biraz da olsa bahar dallarımda çiçekler tomurcuklanmıştı. Yaşadıklarımı özetlemenin imkanı bile yoktu. Akıl ve beden sağlığım yerinde değildi artık. Bir simülasyon içinde aynı sarmalda dönüp duruyor gibiydim. Mektebe gidemediğim için eve eğitimciler gelip gitmekteydi. Konuşma problemleri çekmekteydim. Konuşmak benim için engelli bir koşu kadar zordu. Düzenli terapiler ile algım biraz daha açıktı. Ancak dile getirmek zordu. Bilinçaltım örümcek ağı ile örülmüş gibi ulaşılması zor derinlerde bir yerdeydi. Tüm bu çaba ağrıları yırtıp geçmek içindi. İngilizce, Fransızca ve Almanca dillerini hem sözel olarak hem de bazı teknikler ile bilinçaltıma işliyorlardı. Fiziksel aktiviteler, Türkçe ve matematik dersleri görüyordum. Tüm bu çalışmalar zamanı gelince meyvesini verecekti. Küçüklüğümden beri dergilere ilgi duyuyordum. Algımın en kötü olduğu zamanlarda bile dergilerin içerisindeki resimler ve metinler içerisinde kayboluyordum. Kozmetik sayfalarına ayrıca ilgim vardı. Kremler, cilt bakım ürünleri, doğal bakım ürünlerini görmek beni mutlu ediyordu. Zamanla bu ilgim hayatımın vazgeçilmesi haline gelecekti. Okumayı sökmeye başlamıştım. Dergilerin üzerinde neler yazdığını merak ediyordum. Fiziksel aktiviteler hoşuma gitmiyordu. Canım çok yandığı için bu süreci yaşamak istemiyordum. Zorlama ile bunları yapıyordum. Hoşuma giden tek fiziksel aktivite yüzmekti. Koyumuzda bakıcılarım ile denize girmeme zaman zaman izin veriliyordu. Denize girdiğim zamanlarda inanılmaz heyecanlanıyordum. Suyun içerisinde çırpınışlarım bakıcılarımı korkuturken ben gülücükler ve bağırışlar içerisinde coşku yaşıyordum. Küçücük bir dünyaya hapsolmuştum ve beni heyecanlandıran bu duyguya tapıyordum ve bunu sık sık yapmak istiyordum. Konuşma pratiklerimden sonra ilk anne, sonra da baba demiştim. Denizi o kadar seviyordum ki üçüncü kelimem deni olmuştu. Bahçemizde koşup oynayamıyordum ama suyun içinde olmak vücudumun serbest kaldığı tek yerdi.
Hayvanlar da ilgimi çekiyordu. Pardon. Toprakla uğraşıp bahçemize çiçekler ekiyorduk. Ama ben kısa zaman içerisinde sıkılıyordum ve fiziki acı duymaya başladığımda hemen bırakıyordum. Zaman zaman ailem ile İstanbul'a gidiyorduk. Oradaki evimizde konaklıyorduk ve babam şirketteki işlerini hallettiğinde geri dönüyorduk. Küçük hapishanemden bazı zamanlar böylece ayrılmış olup dünyanın en güzel şehri İstanbul'da araba ile gezinti yapmak en çok sevdiğim ikinci oyunum gibiydi. Ari benle oyun oynamıyordu. Hatta beni sevmiyordu bile diyebilirim. Doğduğumdan beri bana öfkeliydi. Ama hastalıktan sonra bana gösterilen ilgiyi asla kaldıramadı. Kapı aralarından hep bizi gözetledi. Asi, yaramaz ve nefret dolu bir çocuk olarak büyüdü ve ergenlik dönemi daha da baş edilemez hal almıştı. Ailem ne kadar üstüne düşüp onu düzeltmeye çalışıyorlarsa da bu hiç kolay değildi ve davranışları gitgide saygısızlaşıyordu. Kalbi kırık, ruhu acılarla doluydu belki de. Çocukluğunun en güzel çağları benim yüzümden bir boşluk içinde kaybolmuştu. Büyümeye başlamıştım ve artık genç kız olmuştum. İçten içe yaşadığım ergen sorunlarım ve kızsal problemlerim vardı. Yıllardır kullandığım ilaçlar hormonal durumlarımı da etkilemişti. Normal çocuklardan çok daha iri ve uzundum. Zaten doğduğumda da yapılı bir çocuk olarak dünyaya gelmiştim. Kemiklerim güçsüz, vücudumda bir o kadar büyüktü. Ama kendimi kontrol etmem gerektiğini biliyordum. Çünkü artık bakıcılarımın bana gücü yetmiyordu. Kendi zorluklarım ile barışmak ve yaşam mücadelemi fiziksel olarak vermeliydim. Evde dersler, fiziksel aktiviteler, tedaviler devam ediyor. Her günüm oldukça yoğun geçiyordu. Ari okula gittiği için oldukça kafası dağılmış ve benimle uğraşmayı bırakmıştı. Uğraşmak istediği zamanlarda beni yalnız bulamıyordu. Her zaman yanımda birileri vardı ve bana kötü davranmasına fırsat verilmiyordu. Çocukluğum bedensel acılar içerisinde geçmiş, her güne uyanmak bana yeni bir zulüm olmuştu. Büyümek falan da istemiyordum ki. Acılarım bitsin istiyordum. Hatta bunun için ölmeye razıydım. Ama ailemin benden vazgeçmeye hiç niyeti olmadı. Tutunmak için sebebim annem ve babam oldu. Başıma gelen bu hadiseden sonra çektikleri ızdıraplar ve verdikleri mücadele beni hayata bağladı.
Onlar için yaşadım ve büyüdüm. Kalbimdeki ölen çiçeklerimi onlar için yeşerttim. Tek duam onların hayatımda hep var olmaları ve onlardan önce bu dünyadan göçüp gitmekti. Ali okullara gitmiş, mezun olmuş ve uzun zamandır babamların yanında işe gidip gelmekteydi. Gidip gelmekteydi sadece. İşin aslı, işle hiç ilgisi yoktu. Babam Ari'yi küçük yaştan beri yanında getirip götürmekte ve çıraklık yaptırmaktaydı. Hiçbir meziyetini geliştirmek hevesinde değildi. Hesaplarla da ilgilenmezdi. Tek bildiği hazırdan zaten gelen parayı yemekti. Ancak bu derenin suyu böyle giderse elbet tükenirdi. Koyumuzda bulunan babamın yatında partiler veriyor, herkesi yediriyor, içiriyor, gezdiriyor ve içinde oluşan boşluğu sahte dostluklar ile doldurmaya çalışıyordu. Yurt dışına gidip oralarda da tüm kahramanlıkları yaparak hayatını yaşadığını düşünüyordu. Kendisine kaşık ile verilen sevginin bedelini ödettirip intikam aldığını zannediyordu. Kendisine öz saygısını yitirmiş, şımarık, kendini bilmez bir züppe olmuştu. İşler zamanla daha da çığırından çıkıyor, tahammül edilemez bir hal alıyordu. Babam onun bu yaşam biçimine müdahale etmek istediğinde ise kendilerinin ona bu kadarını borçlu olduklarını söyleyip vicdanlarına karşı demir bir yumruk indiriyordu. İflah olmaz bir adama dönüşmüş, yaşayan bir canavar olmak üzereydi. Bu durumu nasıl engelleyeceğini bilemeyen ailemin aklına bir fikir gelmişti. Ari'nin yıllardır sevdiği ve konuştuğu bir kız vardı. Ermeni, soylu ve iyi bir aile kızıydı. Bu kız ile işleri hızlandırıp evlendirirlerse eğer aile bilinci gelişebilirdi. Ayrıca çocukları olduğunda her şey daha da yoluna girebilirdi. Bir an önce görüşmeler ayarlayıp kızı abime istediler. Ari'nin evlenmeye pek niyeti olmasa da sevdiği kız ile evlenebilecek olmak ve babamın baskıları sebebi ile bu yola girmişti. Tüm hazırlıklar yapıldı ve tören ile Ari ile Leyla dünya evine girip evlendiler. Artık Ari için daha umutlu olan ailem törende neşe saçıyordu. En kısa zamanda bir de çocukları olsa ah nasıl değişecek her şey diye dilekler diliyordu annem. Görüp görülebilecek en güzel kır düğünlerinden biriyle evlenmişlerdi. Tüm sosyete, ünlüler, iş adamları ve tabii ki magazinciler düğüne akın etmişlerdi. Bizim oturduğumuz yalının korusu çok genişti ve en tepede bizim evimiz yer almaktaydı.
Korudan az aşağı doğru süslü taş yoldan geçildiğinde pembe bir yalımız daha vardı. Ari ile Leyla bu evde yaşayıp aile olacak, çocuk yapacaklardı. Benimle de eskisi kadar uğraşamayacaktı artık. Bazen geceleri odamdan da karabasan gibi gelip beni izliyor gibiydi. Onunla aynı evde olmak korkutuyordu beni. Neyse ki artık bu telaşlarım geride kaldı. Ari bir süre evde Leyla ile güzel vakit geçirmiş, düzenli olarak işine gidip gelmekteydi. Babam doğru bir karar vermenin gururu ile bu yuvayı inşa ettiği için mutluydu. Zaman zaman birbirimize gidip geliyor, yemekler yiyorduk. Leyla hoş, zeki, becerikli ve alımlı bir kadındı. Bu akşam bizi yine yemeğe çağırmıştı. Ermeni yemeklerini oldukça lezzetli yaptıklarını söylüyorlardı. Ne yazık ki benim her zaman uymak zorunda kaldığım beslenme düzenim vardı ve ilaçlardan dolayı vücuduma farklı gıdalar almam yasaktı. Ama yine de ailece yemekler yenip sohbetler edilmesi bana eski günlerimizi hatırlatıyordu. Nora teyzem de uzun zamandır gelemiyordu. Torun bakıyordu ve telaşlı zamanlardan geçiyordu. En kısa zamanda yemeğimize onun da dahil olmasını ve en güzel hikayelerinden birini anlatmasını çok istiyordum. Ari'nin bana yıllar süren kin beslemesine karşılık şu an mutlu olmasına içten içe seviniyordum. Ve sevincimi zorla da olsa kelimelere dökmek istercesine abi deyiverdim. Herkes şaşkınlıkla bana dönüp baktı ve söylemek istediğim bir şey olup olmadığını anlamaya çalışıyorlardı. Çünkü Ari bana çocukluğumuzdan beri hiç sevgi göstermediği için ona hitapta bulunacak türde bir kelime ağzımdan hiç çıkmamıştı. Ufacık bir tebessüm ettim ve gözlerinde minicik bir sıcaklık hissettim. Ari konuşma yapmak için ayağa kalktı. Bugünkü yemeğin özel bir sebebi vardı. Ari daha fazla sevincini içinde tutamayarak Leyla ile bebek beklediklerini söyledi. Babamlar alkış tutup sevinç ve gözyaşı içerisinde birbirlerine sarıldılar. Ari baba olmanın sıcaklığı ile bana yumuşakça bir bakış atmıştı demek. Kalbi yumuşuyordu belki ve bu bebek ailemiz için yeniden baharlar getirip çiçekler açtıracaktı. Çok mutluydum ben de. Hala olacaktım. Artık ben de kadın olmuştum ve olgun bir meyve gibiydim. Ancak benim fiziksel ve mental sorunlarım sebebi ile sonsuza kadar evlenemeyecektim. Kullandığım ilaçlar tüm hormonlarımı bozduğu için çocuk sahibi olmam da söz konusu olamazdı.
Bu sebeple Ari'nin bebeği aynı zamanda benim de bebeğim gibi olacak ve ona tüm sevgimi gösterebilmeyi diliyordum. Gel zaman git zaman derken bebeğimiz dünyaya geldi. Ailece sevinç içerisindeydik. Kutlamalar, partiler organize edildi. Ari bu zamana kadar çok düzenli ve problemsiz bir şekilde ilerlemiş, eski kötü alışkanlıklarından çoktan vazgeçmişti. O artık iyi bir baba olmaya hazırdı. Doğumdan sonra bebek temizlendikten sonra babasının görmesi için bebeği hemşireler getirdi ve Ari ilk defa kızını kucağına aldı. Minik elleri olan ve düğme burunlu, bolca saçları olan inanılmaz tatlı bir çocuktu. Herkes bebeğe bakmaya çalışıyordu. Ben de merakla kafamı uzatıp iyice incelemiştim yeğenimi. Bu harika bir şeydi. Sevinçten tepinmeye başladım ve herkesin dikkatini çektim bir anda ve onları güldürdüm. Karanlık dünyamıza güneş gibi doğmuştu sanki.